Abi, abi, abi. Arabanın sol tarafına bakın. Dolaşıyorlar. Tam kırk iki dakika dolaşıyorlar. Geliyor. Geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç. Gitseydik başımıza çok kötü şeyler gelebilir. O ne lan? Allah! Selam. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün değişik bir giriş yaptım. Mesaj seslerini duyuyorsunuz. Çünkü garip olaylar oluyor. Arkadaşlar S C P sıfır doksan altıdan yardım istemiştik. Hatırladınız mı? Evet. Ama ona uzun süredir ulaşmıyordum. Şimdi bana mesaj atmış. Bakın ekran kaydını zaten açtım. Bilmiyorum görünüyor mu? Parlıyor ama ekran kaydında görürsünüz. Demiş ki merhaba seyyah. Yine atmış merhaba seyyah. Hey merhaba seyyah demiş. Bu şekilde bana mesaj atınca arkadaşlar biraz gerildim ve sizinle paylaşmak istedim. Acaba benden bu saatte ne istiyor? Çünkü ben ona ulaşacağım demiştim. Ama o bana ulaştı. Niye? Hemen soracağım arkadaşlar. Benden ne istiyor? Selam. Neden bana ulaştın? Öyle değil mi? Çünkü ben ona ulaşacaktım. Bu iş nereye gidecek bilmiyorum. S C P sıfır doksan altıdan zaten ilk gördüğümden beri biraz huylanmıştım. Galiba bu da başımıza bela olacak. Çok iyi niyetli bir selam dememiş bu bana. Seyyah sen neden bakmadın mesajıma hemen? Ya ben senin mesajına sürekli bakmak zorunda mıyım ha? Telefonunu sürekli ilgilenmek zorunda mıyım? Ne demiş? Sana bir şey diyecektim. Buyur söyle. Arkadaşlar çok da üstüne gitmek istemiyorum. Sonuçta bunlar S C P karakterleri bize saldırabilirler. Zaten başımızdaki Siren Head belası bitmedi. Bir de bununla uğraşmayalım. Hadi bu videoya like ve yorum patlaması yapalım arkadaşlar. Şu Siren Head'i halledelim. O ki beni aradı. Bakalım ne istiyormuş. S C P sıfır doksan altıda başımıza bela olmadan onunla anlaşalım arkadaşlar. Yazıyor. Evet yazıyor. Sana bir şey teklif edebilir miyim? Şimdi bu bana ne teklif ediyor? Buyur. Arkadaşlar çok alttan alacağım. Çok alttan alacağım. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Biliyorsunuz bu S C P Vakfı'nın adamları çok garip oluyor. Onun için bunlarla çok da uğraşmak istemiyorum. Bakalım ne diyecek. Yazsın bakalım. Sana adres versem gelir misin? Neresi ve ne zaman? Ve ne zaman? Bakalım neresinde ve ne zaman istiyor. Aslında böyle anlaşmamıştık biz onunla. Ben ona söyleyecektim. Biliyorsunuz şu an arkadaşlar sokağa çıkma yasağı var. Onun için söyleyemiyorum ama bu garip şekilde bana ulaştığına göre bunun altında bir pislik çıkacak. Bunun altından bir pislik çıkacak. Bakalım ne olacak. Ne zaman uygun olur? Şimdi olur, olmaz. Çarşamba belki. Şu an olmaz. Arkadaşlar şimdi ona bu sokağa çıkma yasağından falan bahsetmeyelim ama biz yine de olmaz diyelim. Bakalım ne diyecek. Sen yeri söyle. Sen yeri söyle. Nereye geleyim? Aslında benim söylemem lazım. Benim söylemem lazım ama o beni çağırıyor. Niye? Arkadaşlar vallahi burnuma pis kokular geliyor. Bunun altından pis şeyler çıkıyor. Tamam, ormanda bir mezarlık var. Ne mezarlığı? Sana detaylı konum mailden yollarım istersen olur mu? Sanki bana tuzak kuracakmış gibi var içim. Arkadaşlar sanki bana tuzak kuracakmış gibi bir his var içimde. Gerçekten öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ormanda kayalıklı yer demiş. Ya şimdi ormanda, mezarlıkta benim ne işim var? Arkadaşlar gerçekten tam da düşündüğüm gibi S C P sıfır doksan altı bir şeylerin peşinde. Ama neyin peşinde bulacağız demiş. Şş, sen şimdiden güvenmezsen sana tavrımı koyarım ha. Allah, bu da başımıza. Dur dur dur, tamam tamam. Bir daha yazmam falan demiş. Arkadaşlar bunu sinirlendirmeyelim. Başımıza ikinci bir belayı almayalım. Sen bilirsin. Tamam.
Anlaştık. Peki neden ormandaki mezarlık? Onu söyle bari. Ya bunu söylesin ya. Mezarlık yazdık da neyse anlar herhalde. Salak değil. Daha önce konuşmuştuk seyyah. Ya daha önce böyle konuşmadık. Kamera yok demiş. Bak hele. Tamam kamera da yok da nasıl gideceğim ki arkadaşlar? Video çekmeye gideceğim sonuçta ben. Kesinlikle yok, anlaştık mı? Arkadaşlar bu kadar basit değil bu olay. Yani kendimi bile bile tuzağa attırmam. Bu muhtemelen bir şeyler karıştırıyor. Siz de anlamışsınızdır. Şimdi bu S C P sıfır doksan altının tuzağına düşmemem için bir araştırma yapayım. Bakalım daha önce gidenler olmuş mu? Neler yaşamış? Bir araştırayım. Bulunca mutlaka size videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik bir araştırmaya geçeyim bakalım. Bir şeyler bulacak mıyım? Tam da tahmin ettiğim gibi aynen bize tuzak kurmuş arkadaşlar. İnternette araştırdım. Bir video ile karşılaştım. Tıpkı bizim gibi S C P sıfır doksan altı birilerini yine ormanlıktaki mezarlığa çağırmış ve başlarına neler gelmiş. İsterseniz birlikte seyredelim. Hadi seyyah tayfa. Artık başımıza bir bela değil iki bela var. Birisi S C P sıfır doksan altı, diğeri de zaten çok iyi biliyorsunuz Siren. Şimdi ne mi yapıyor? Herkes like ve yorumlara abanıyor. Her like ve her yorum birer tokat arkadaşlar. Seyyah tayfa gücümüzü gösterelim. Şu S C P Vakfı'nı çökertelim arkadaşlar. Bunlardan kurtulalım. Ama başımıza büyük bir bela aldık. Onu söyleyeyim. Şimdi videoda göreceksiniz. Ben hemen kulaklıklarımı takayım ve şu videoyu seyredelim. Arkadaşlar Notre Dame mezarlığında geçiyor. Ormanın içerisinde. Şimdi birlikte seyredelim. Arabanın içinde gidiyorlar arkadaşlar. Kendilerine tarif edilen yere. Orman içerisinde Notre Dame mezarlığı. Beni de tıpkı bu mezarlığa çağırıyor. Niye çağırıyorsun beni? Cevap da vermiyor. Bak tuzak kuruyor adama.
Bro, Look what it says. Notre Dame.
Onlar da benim gibi çekiniyor. İki kişiler. Ki ben de tek gitmeyi planlıyordum.
You really read it? Bro, there's like a gate and stuff.
Ona güvenip tek gidecektim. Ya bu bize yapılır mı seyyah tayfa?
Yo, bro, I'm actually getting goosebumps right now.
Yapılmaz tabii. Ama biz öyle salak değiliz yani. Hemen tuzağa düşmeyiz. Şimdi bakalım neler yaşayacaklar. Beraber göreceğiz.
There's no type of.
Ama şunu söyleyeyim. Eğer çok isterseniz ben de gideceğim arkadaşlar.
When we went to Starbucks, Starbucks Mermaid.
Bakalım o mezarlığa girecek mi?
When we went to Wendy's,
Şimdi burada göreceğim neler olduğunu gördüğüm için ben tedbirimi alıp gideceğim.
whoa, scary.
Arkadaşıyla beraber gidiyorlar. İki kişiler. Onun için biraz kendilerine güveniyorlar galiba.
Oh my god.
Evet, mezarlığın içine doğru girmeye başladılar arkadaşlar. Bayağı bir tırsıyorlar. Camı da hafif yarı bırakmış. Ben olsam böyle yapmam ki zaten ben arabayla gittiğimde camlar tamamen kapalı olacak.
And technically, this place is
Arabada mutlaka bir arkadaş götüreceğim. Çünkü tek başıma gitmeyi düşünüyordum ama bu olaydan sonra tek gitmem.
but this place is actually, I don't know why, but I guess you can visit during the day.
Bak bu bile tek başına gitmemiş.
But look, the cemetery.
Arkadaşlar attığı konumu gösteriyor.
Let me show you our location.
Tabii bu gündüz çekilmiş.
And this cemetery, where isn't it?
Şimdi bakın diyor ki buraya geldik. Aynen bana attığı konum burası diyor.
Okay, here's the entrance to the cemetery.
Bakın arkadaşlar şu an oradalar.
How come it's not labeled?
Ben etrafa dikkatlice bakıyorum. Sizler de bakın arkadaşlar. Çünkü ben de gideceğim için nelerle karşılaşacağımıza çok dikkat etmeliyiz. Bakın mezarın içerisine doğru gidiyor. Demek ki ilk girişte hemen seni karşılamayacak.
Bakalım ne olacak? Nerede karşılayacak? Derinliklerinde mi saldıracak? Nasıl olacak? Ne yapacak? Nereden saldıracak? Bunlar önemli detaylar. Ben salak mıyım? Burada ne işim var? Arkadaşlar gerçekten çok ürkütücü ve korkunç. Şuraya baksanıza mezarlıklara. Gerçi bu yabancıların mezarlıkları da gerçekten çok korkunç oluyor. Çok yavaş gidiyorlar arabayla. Bence hata yapıyorlar. Eğer yavaş giderseler önlerine atlama riski çok büyük arkadaşlar. Ben olsam bunu yapmazdım yani. Bu kadar yavaş gitmezdim. Çok dikkatli izleyin. Videoyu sonuna kadar çok dikkatli izleyin. Neler yaşayacağını arkadaşlar göreceğiz. Benim kaçırdığım detayları mutlaka yorumlara yazın. Aynı zamanda arkadaşlar yorumlara yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar seyyah tayfa, hadi bakalım gücümüzü gösterelim. Her like ve her yorum bir tokat unutmayın. Artık iki tane düşmanımız var. S C P sıfır doksan altı ve siren head. Arkadaşlar kamerayı bir o tarafa bir bu tarafa tutuyorlar. Bence yanlış yapıyorlar. Şurada bir şeyler fark, burada bir şeylerin farkına vardılar. Hakikaten şurada bir şey var sanki mezarlığın arkasında. Kedi gibi bir şey lan o ne? Çok korkunç. Ama gerçekten çok korkunç. Hayalet olabilir falan diyor ama bence değil. Arkadaşlar bakın burada bir şeyin farkına vardılar galiba. Bir saniye. Sakın dışarı çıkma. Dışarı çıkma işte. Dışarı çıkma. Bak bu büyük bir hata. Bir şey de düşürdü yere. Bir şey düşürdü, gördünüz değil mi? Acaba ne düşürdü? Gidiyor. Gidiyor. Derinliklere doğru gidiyor. Hakikaten burada ne var? Mum falan vardı arkadaşlar. Çiçek ve mum vardı. Galiba o ışığa aldandılar. Korktu ama bayağı korktu gerçekten. Bir şey de düşürmüş. Ne o? Şapkası mı? Arkadaşlar orayı bir şey zannetti ama yok. Mummuş. Yanan bir mum. Bence gözünüzü dört açın, etrafa bakın. Bu şekilde konuşarak arkadaşlar dikkatinizi dağıtıyorsun. Önünüze bakın. Bir de kamera sürekli arkadaşlar birbirlerinde. Bence etrafı gösterselerdi daha iyi olurdu. Yalnız şunu da unutmayın. S C P sıfır doksan altı kameradan ve ışıktan hiç sevmiyor. Daha doğrusu onlardan nefret ediyor. Bilmiyorum, eğer başlarına bir şey gelecekse bu kamera ve ışıktan da gelebilir. Onun için bizim çok ciddi bir tedbir almamız lazım. Başımıza çok ciddi olayların gelmemesi için. Abi, abi, abi. Arabanın sol tarafına bakın.
And they seriously could have got hurt.
Oha.
Okay, guys, don't be trying these challenges yourselves. All you guys gotta do is
Arabanın solundaydı ya. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar S C P sıfır doksan altı çok tehlikeli bir mahlukat. Gerçekten çok değişik. Ona atacağımız yorumlarla ve like'larla tokat atmış olacağız. Hadi herkes şimdi like'lar ve yorumlara bassın, tokatları atalım. Çünkü sol tarafından gördünüz. Abi iyi ki bu videoyu bulmuşum. İyi ki de izlemişim. Bir şeyler gördü. Bak bir şeyler gördü. Arkadaşlar bu saatten sonra çok dikkatli izleyin bakın. Çok dikkatli izleyin, bir şey hareket ediyor. Araba. Arabanın önünde bir şey hareket ediyor. Dışarı doğru çıkma. Dışarı doğru çıkma. Abi bence yanlış yapıyorlar. Bak yanlış yapıyorlar. Yani o ne lan? O ne lan? Arkadaşlar üç kırk iki. Bakın bayağıdır mezarlıkta dolaşıyorlar. Tam kırk iki dakika dolaşıyorlar. Geliyor. Oha. Yolun ortasında mı? Evet, yolun ortasında o. Abi geliyor. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Nasıl geliyor lan bu? Nasıl geliyor bu tip? Nasıl bir şey lan? Bas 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 bas. Geri bas geri bas geri bas.
Oha.
Bro, what is that?
Oha.
Where's it? Where's it? Let's go, let's go, let's go.
Abi beni de aynı bu şekilde tuzağa düşürecekti. Hii, beni de bu şekilde tuzağa düşürecekti.
Oh my god! Bro, I fucking told you!
Abi arabayı çevir, arabayı çevir, çabuk arabayı çevir. Uzunları yak.
Yo, we gotta go back. We gotta go. Oh my god, oh my god, oh my god.
Kayboldu.
We gotta go freaking. Oh my god.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunlar var ya çıldırmış, bunlar çıldırmış, hala çıkmadılar mezarlıktan. Ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor? Niye ağlıyorsun? S C P sıfır doksan altı gibi ağlamaya başladı. Yoksa etkisi böyle mi arkadaşlar? Bak yine, yine yolda, yine yolda. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben size dedim buradan kaçın diye. Farları söndürdü, akıllıca iş yaptı. Niye derseniz çünkü karanlıkta bir şey yapamıyor. İç lambayı da söndür, iç lambayı da söndür. Kamera ışığı var. Ayvayı yediniz çünkü kamerayı hiç sevmiyor. Görüyorum onu. Yalnız biz göremiyoruz. Bence arabayı çalışır halde bekleseydin daha iyiydi. Arabaya doğru yönelmeye başladı. Çalıştır şu arabayı. Abi orada, abi orada.
Wait, look, it's leaving, it's leaving. Do it again then. Do it again.
Hadi artık gidin.
Okay, if it's going away, do it.
Arkadaşlar çok çok ama gerilim dolu bir video olmuş. Hadi gidin artık, gidin şuradan. Allah'tan gitmemişiz var ya. Gitseydik başımıza çok kötü şeyler gelebilir. O ne lan?
I don't know.
Allah! Saldırdı ya. Kaç lan, kaç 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 kaç. Nasıl bağırdı lan o? Abi mezarlıktan çıktılar. Çok şükür mezarlıktan kurtuldular. Ama gördünüz değil mi en son nasıl ağlayarak bağırarak saldırdı onlara? Evet, çok değişik bir video olmuş. Arkadaşlar bu videoyu seyrederek en azından tedbir alacağım. İyi ki bu gece gitmedim. Yani bu gece eğer sokağa çıkma yasağı olmasaydı mutlaka S C P sıfır doksan altının istediği yere gidecektim. Öyle anlaşmıştık ama görüyorum ki gitseydim başıma daha kötüsü gelecekti. Ben bunlar kadar tedbirli gitmeyecektim. Hatta dışarı çıkacaktım. Elimde el feneri falan olacaktı. Allah'tan gitmemişim. Neyse şimdi S C P sıfır doksan altı artık bizim yeni düşmanımız. Arkadaşlar Siren Head'den sonra S C P sıfır doksan altının da neler yaptığını gördüm. Peşimizde artık kurtuluş yok. İki tanesiyle uğraşacağız. Hadi seyyah tayfa, bu videoya efsane bir like ve yorum patlaması gelsin. Her like ve her yorum birer tokat, unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bakalım neler başımıza gelecek. Takipte kalın. Yarınki videoyu mutlaka izleyin. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.